Kıymetli kardeşlerim, erkek cenazesinin kefenleme işlemine başlıyoruz. Erkek cenazesi 3 parçadan oluşur kefeni. İzar, lifafe ve kamis. Şimdi lifafeyi kesiyoruz. En uzun, en alta gelen parçadır. Kestikten sonra açıyorum. Kefenin orta çizgisindeki hiza göbek hizasına gelecek şekilde bu şekilde kestik ve yanlara bıraktık. Şu anda izarı kesiyorum. Aynı şekilde bu lifafeden biraz kısa oluyor. Bunu da tekrar açıyorum. Aynı bu şekilde lifafenin üzerine seriyorum. Ve kamis son parçamız gömlek. Bunu kesiyorum. Kestikten sonra bunu bu şekilde cenazenin üst tarafına seriyorum. Serdikten sonra kafa kısmının boy geçmesi için burayı bu şekilde kestikten sonra o parçayı çöpe atıyoruz. Tekrar açıyoruz. Kafa tarafını tam bu şekilde çekiyorum. Şu şekilde yırtıyorum. Kafasının rahatça geçmesi için. Bu sefer kefenimizi en alttakiyle beraber şu şekilde orta çizgiye kadar rulo yapıp duruyoruz. Ondan sonra cenazemizi yan tarafa çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bu şekilde kefenimizi altına seriyoruz. Bu sefer ben bu tarafa geçiyorum. Arkadaşımız bu sefer de sağ tarafa çeviriyor. Bu şekilde kefenimizi açtıktan sonra gömleği, kamisi şu şekilde boynundan geçiriyorum. İçerisindeki avret mahallini kapatmak üzere almış olduğumuz örtümüzü alıyoruz. Ondan sonra kuşaklarımızı gömlekten çıkartıyorum. Yan tarafını kesiyorum bu şekilde. Gömleğimizin yan tarafını bu şekilde üstüne iyice kapattıktan sonra sol tarafına geçiyorum. Bunu da bu şekilde kapattıktan sonra cenazemizin güzel kokması için çörek otunu bu şekilde yan tarafına sağ ve soluna atıyorum. Ondan sonra gül suyumuzu cenazenin sağına ve soluna her tarafına bu şekilde döktükten sonra son kez de eğer elimizde zemzemimiz varsa zemzemimizi de bu şekilde cenazenin her tarafına döküyoruz. Döktükten sonra sol taraftan başlıyorum. Bu şekilde kapatırız. Sonra sağ tarafı, sonra bu tarafı, tekrar sol tarafı. Bu sefer de sağ tarafı kapatmak suretiyle cenazemizin kefeni kapanmış oldu bu şekilde. Ondan sonra kefenimizin baş tarafını bu şekilde Burayı düğüm atmadan bu şekilde bağlıyorum. Ondan sonra ayak kısmına geçiyorum. Aynı şekilde ayak kısmını da bu şekilde bağlıyorum. Ondan sonra tekrar kamisten, gömlekten çıkarmış olduğum kuşakları kaldırıyorum. Alttan. Burayı da bu şekilde düğüm atmadan bu şekilde bağlıyorum. Sonra tekrar gömlekten çıkarmış olduğum kuşağı da göğsüne kuşak bağlıyorum. Evet. Kuşakları da şu şekilde altına soktuktan sonra bu şekilde cenazemizi kefenleme işlemi tamamlanmış oluyor.